Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte gizli geçit yapacağım. Ama ben gizli geçit değil, bayağı iyi bir gizli geçit yapacağım. Ben gizli sandığım var. Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz o demir kapı basamaksız açabiliyorum. Evet, yanlış duymadınız. Bu videoya like atmayanı bam bam sonra headshot atarım vallahi. Neyse. Evet, şimdi videomuza geçelim. Evet. Bu arkamda bu demir kapı nasıl açıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar çok güzel bir şey var bunda, troll. Bakın karanlık gibi. Ama değil normalde. Evet, şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bu kapıyı nereden buldum? Hemen göstereyim. Şimdi yalan olmasın da Mert bana <laughs> gösterdi. Lan bu değil. Hangi kapı diye? Kahverengi bir kapıydı arkadaşlar. Buydu galiba. Aynen. Arkadaşlar bu kapı troll kapı. Birinci hafta güncellemişler galiba yapımcıları. Ama güzel olmuş. Yani beğendim abi ben. Şimdi de çok beğendim. Evet, bir tren yolculuğundan sonra gidi geçitimize başlayacağız arkadaşlar. Anam. Yanlışlıkla. Kırdım yanlışlıkla. Right. One. Duru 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 duru. Oha, bu kadar uzun muydu lan? No. Hayır ya. Nereye gitti lan tren? Tren nerede lan? Bir gidin ya creeper'lar. Şu creeper'ları öldüreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada küçük fabrika yaptık. Mert'le birlikte. Elmas ve altın yaptık. Şimdi bakın nasıl olacak. Lan bir git. Allah'ım ya. Creeper biriktiriyorum. Biriktiriyorum. Creeper farmı da yapayım. Evet arkadaşlar bakın şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi öyle elmas farmı yapabiliriz. Ama arkadaşlar troll bir yanı var. Anam bir reklam çıktı. Arkadaşlar çok troll bir yanı var. Hemen göstereceğim size. Hemen göstereyim size arkadaşlar. Şimdi burada elmas var ya. Şimdi bakın. Al elmasları abi. Al elmasların hepsini. Ya da hepsini almış. Şu ilk baştaki al. Zaten ilk baştakini atıyor galiba, yani böyle biliyorum. Bakayım. Şunu koy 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 koy. Heh. İzleyin. Sadece izleyin abi. Redstone koyalım. Ama olmadı lan. <laughs> Neyse ya. Evet, geri koyayım için hepsini. Koy.
Böyle siz elmas yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani isteyen yapabilir. Ben karışmam orasına. Evet. Burada da altın var. Geber. Şimdi nasıl yaptığını, yapıldığını göstereceğim. Bugün de demir yapacaktım. Ondan sonra gizli geçide başlayalım. Evet, her zaman nasıl yapayım. Şimdi arkadaşlar. Hı, atıcı buradaymış. Hop. Bir tane koyduk ya. Böyle mi? Çok dipten mi oldu? Neyse tamam. Tamam. Şimdi Mert bunu zorlukla yaptı. İlla zorlukla yapsın. Şuraya hızlı gidelim. Çok hızlıyız. Hop. Ya bunu zorlukla yaptı. Evet. Tamam evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Dur. Dur. Tamam. Aynı boyda olmak zorunda değil. Ama ben aynı boyda yapıyorum arkadaşlar, böyle simetrisi bozulmasın diye. Oyun dondu. Oyun kafayı da. Geri geldi. otuz saniye mi? Neyse geçer şuradan. Aynen geçme. Olmazsa vallahi kızarım. Geçerler yani. Bu oyun çok reklamlı. Hı, görebilirsiniz. Şimdi al şunu, bunu koy. Dur bir koy. Düz koyak. Aslında istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Evet, her şeyi istediğiniz gibi koyunuz. Şimdi içine bir sürü demir koyacağım. Demir bloğu mu koysam acaba? Olur ama neyse yok koymayacağım. Aa dur. Aa göstereyim. İçine hiçbir şey koymamışken bakın şimdi arkadaşlar. Olmuyormuş. <laughs> Ne oluyor diye biliyorum ama neyse. Evet şimdi demir koyalım. Demir blok koyacağım abi. Çünkü golem yok ya da ya koymayayım yok. Ben bu demirlerin hepsini demir şey yapayım. Demir yapayım. Demire çevireyim. Zaten demirle bir sürü şey yapılıyor. Makas. Aa bak şurada görünüyor. Makas, demir tuzak kapısı, makas. İşte onun gibi. Hepsi doksan dokuz tane oldu lan. Yuh. Ana gitti lan. <laughs> Şimdi hepsini koyalım arkadaşlar. Bu kadar var. Hepsi yetecek. Az gibi görünüyor. Şu bütün elmas olduğu için. Evet, gizli geçitte yaptığım sandığı da gösteriyor zaten. Onu da görürüz. Ama arkadaşlar gizli geçiti başka yere, gizli geçit sandığını başka yere. Evet, mantık çok güzel.
Arkadaşlar doldurayım, video zaman boşa gidiyor. Şunları koydum da geri geliyorum. Geri geldim. Evet arkadaşlar bakın şimdi. Reklam çıktı ya. Allah şükür reklam çıktı diyorduk. Sallamayı sallamayı peri beni peri beni peri peri peri. Butonu kırmışım. Ama dur. Böyle düz koyayım. Yoksa öyle olmuyor. Aynen böyle. Niye atmadı lan? Bir şey yanlış mı yaptım lan ben? Ana lan oğlum. <laughs> Şey redstone yapmayı unutmuşuz. Ben de diyorum niye olmuyor? Ne diyorsun? Wow. İşte bakın. Bu kadar basit. Neyse evet. Şimdi size gizli geçit sandığını göstermeyi diyorum. Ekran kayıyor. Şimdi gizli geçit sandığı burada. Ben, ben bunu kapatmıştım. Bak çalmaya mı gelmişler? Pis mert. Çam çalmamış. Çam çalmamış. Evet arkadaşlar ben, ben buraya elmasları koyarlar. Bye bye. Selamun aleyküm. Evet. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar. Gerçek mi gece? <laughs> Vallahi cidden gerçek gece gibi görünüyor ya. Hepsine koydum. Dekora gibi neyse. Şimdi gezi geçidi nereye yapsak? Nereye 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 nereye? Şuraya mı yapsak? Vallahi çalıp gelmeye gelirler. Şuraya birazcık meşale koyayım arkadaşlar. Vallahi güven olmaz. Böyle mi yapsam? Evet arkadaşlar şimdi. Heh. Hadi bakayım. İş başına. Arkadaşlar vallahi reklamları. Arkadaşlar çok ışık olmayabilir. O yüzden ben iş, elime meşale değil de şey ışık taşı alacağım. Şunu daha çok yakıyor yani. Bana göre. Şunu koyayım da şuraya. Heh, koy. Çok görünmeyebilir bazen arkadaşlar.
Böyle karışık karışık kırıyorum. Çok karışık bir yer oldu. Oda oda mı yapsam acaba? Aynen lan. Ana güzel olur ha arkadaşlar. Böyle bazı değersiz sandıklar, bazıları değerli. Güzel oldu ha. Ben yapabilirim bunu. Evet şimdi nerede o? Aman Allah'ım. Kamera kendi kendine gidebilir bazen ya. Hop. Güzel. Çok güzel anne. Aynen ha, yerleri yapayım. Arkadaşlar her şeyi ben buluyorum. Şimdi üstümü kırsam açık oluyor mu her şey? Oluyor. <laughs> Güzel oldu. Şimdi diğer odaya geçelim. Bak nasıl oldu. Şimdi çak bir çak. Bir de böyle oyun mallık yapmasa. Tam olacak da neyse. Bu da oldu arkadaşlar. Bu ortanın ışığı. Buna da koyduk. Şuraya da koyduk. Buraya da koyalım. Olur ki. Değil mi? Diğer odayı dışlandır. Son olarak şimdi bak. Şimdi şuradan gidelim. Neyse tamam, oraya sonra yaparız. Şimdi ışık kalsın şurada. Buraya sonra yaparız. Ben burayı ne ara kırdım? Ha, gizli geçitin yeri buraydı zaten, doğru. Şurada o zaman full ışık kalsın. Ama bir tane şey yapacağım ben. Çok yani belli olabilir. Bir inerken görebilir. Burası değerli sandık. Ama üç tane oldu oluyor arkadaşlar. Diğerini de hem değersiz hem değerli koyalım. Ortasını bulur. Nerede oldu bilmiyorum. Ha. Çıkan yer nerede? Çıkan yeri de bulamıyorum. Ben buradan gideceğiz arkadaşlar. Güzel. Şimdi sandık koyalım arkadaşlar.
Açalım lan. Şu açılır mı? Bu da açılır. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar burası zaten karışık olacak. Şurası değerli, burası de değerli olsun. Tamam. Burası da değersiz. Güzel. Aa dur lan. Yok çok olur. Çok olur. Ya da bir tane yapayım arkadaşlar valla. Yapamam. Şimdi o kadar uğraşamam. Bir boyunca onu mu yapayım? Çünkü videom full yeter. Evet şimdi karışığı ilk önce koyalım. Karışık daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Neyse. Keşke müzik eklemiştim. İlk önce değersizleri koyalım. Tabii ilk önce değerlileri koyalım. Evet değerlileri aldık. Sıra sıra koyalım. Değerli değersiz, değerli değersiz. Arkadaşlar ben bunu yapana kadar evet arkadaşlar filmini asla doldurmam çünkü çok uzun olur. Şimdi sadece değerli ama değerli ve değersizler bayağı olacak. Sadece değerli. Evet arkadaşlar sadece değerli yapıyorum. Evet şimdi videoyu donduralım. Evet arkadaşlar geri geldim.
Meyve nerede? Meyve yiyeceğim.
üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
on dakika teneffüs.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Mert de geliyor. Evet. Arkadaşlar ben video sonrası bu sandıkların hepsini doldururum. Neyse evet Mert gel çabuk. Dersizleri de sonra koyarım. Arkadaşlar dinamo gelemiyor Mert. Evet şimdi.
Barış bak. Ben sabah zümrüt, zümrüt fabrikası da yaptım bak.
Tamam.
Hmm.
Bu çocuk her şeyi yapıyor.
Hmm. Ne sandın toprağım?
Ha.
Hmm.
Arkadaşlar ben şeyi de yaptım.
Ne yaptın?
Diğer başka bir fabrika da yaptım.
Ne?
Ne fabrikası mı? Demir.
Demir mi yaptın?
Hmm.
Ben de şimdi ilk hangi fabrikayı yapsam? Elmas, zümrüt. Şimdi de arkadaşlar ben de el altın yapacağım. Altın.
Bağırarak söylemesin iyi olur. Dün.
Ne?
Yok.
Arkadaşlar nam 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 nam. Yam yam.
Yam yam.
Yandan yan yan biraz tamam tamam tamam.
Arkadaşlar çok reklam yapıyorum.
Hı, hı, hı. Hadi bakalım siz bana mı atacaksınız?
Koyamıyorum.
Sizi döverim. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Benim kanalımda Mert Bekmez.
Aynen.
Bununki Pekmez, benimki Mert Bekmez.
Sağa konarım. Sağa koyarım kanalını.
Yan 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 yan.
Evet, yağmurlu hava. <laughs> Evet arkadaşlar.
Burada var ya bir kez bana şimşek çarpmıştı, şimşek.
Ben de.
Yan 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 yan.
Evet arkadaşlar, roller coaster'a bir son kez daha bilelim. Ondan sonra video bitecek.
Çok gerçekçi.
Ondan sonra video bitiyor arkadaşlar.
Evet bitiyor. Bitiyor. Bitti. Diyor. Bitti. Yani çok güzel oldu.
Evet. Şimdi yağmurlu havada kapatın. Uuu. Evet. Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar şu demir kapı olayını ben öğrettim Barış'a.
Aynen aynen. Özledim. O demir kapıyı gördüm. Gösterdim yani. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Minecraft yükleyip siz de bizimle oynayabilirsiniz.
Eğer Evet ama <laughs> yanlış olur. Aynı internette olmamız lazım.
Minecraft Minecraft iki bin yirmi.
Evet arkadaşlar, like atıp like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz. Bye bye.